Evet. E, oh. I'm going to dance every day. Her gün dans edeceğim. I'm going dancing every day. Her gün dans ediyorum. Yani pardon. Her gün dans edeceğim. Bu. Bu da her gün dansa gidiyorum. Gidiyorum dans etmeye her gün. Bu da dans edeceğim. Bu şu will'in aynısıdır. Gördün mü? Bu will'i kaldı. Bak zaten gerisi aynı. Dance every day. Dance every day. Dans edeceğim demek. Bu going yapısı var ya, burada going yazıyor. Bu gitmek anlamına gelmiyor burada. Yani İngilizce olarak gelmiyor. Türkçe'de geliyor. Ben gidiyorum dansa. Türkçe olarak düşünürsen böyle düşünebiliyorsun. Bak ben gidiyorum dansa. Yapı böyle kuruluyor. Teknik olarak bu. Ama anlam olarak bununla aynı. Yani şey olarak. Sadece nüans farkı var. Bu da gideceğim, bu da gideceğim. Ta- sadece burada ani karar, burada e, daha önceden planlanmış, daha önceden böyle bir yavaş yavaş gelen bir istek, bir niyet filan bir niyet, o, onunla gideceğim, edeceğim, dans edeceğim. Bu ani bir kararla dans edeceğim. Ya ben ani kararı ve şey diye nüans diye filan filan koyuyorum ama işte ikisi de gideceğimdir. Birbirinin yerine kullanılır. Daha önce de söyledim zaten. Ama bu doğrudan doğruya artık gidiyorum. Hem anlam olarak hem, hem teknik olarak gidiyorum dansa, dans etmeye her gün, her gün. Şimdi mesela şu. We e, go fishing every every dans şey ha fish balık, bak şimdi. Balık ya da balık tut. Hem balık hem balık tut. Fishing balık tutmaya, balık tutmayı yerine göre. Balık tutmak yerine göre. We go fishing, biz balık tutmaya, balığa gideriz. Every balık tutmaya ne zaman aralıkla gidersin ki? Ayda bir şey fortnight. on dört günde bir, iki haftada bir. Ee, we, we go fishing every fortnight. İki, her, her iki haftada bir, her on dört günde bir. Her on dört. Aa, aslında bu şudur ha. Yok. fourteen on dört değil mi? fourteen. Teenli yaşlar on dört, onlu yaşlar değil miydi insanlar için? E, teenager on yaşın, onlu yaşlarındaki kişi değil miydi? Önceki videolara bakarsan görebilirsin. fourteen on dört demek. fourteenth on dördüncü demek. Night.
Bak, fortnight, fourteenth night'ın kısalt, kısaltılmışı. on dördüncü gece. Yani iki haftada bir. Ha, dur bir dakika. Tamam mı? İki haftada bir balığa gideriz. Gördün mü? Mesela go swimming olabilir. Go. We go swimming dersen yüzmeye gideriz. Gördün mü? Demek ki go artı bir şeyle ing dediğin zaman o şeyi yapmaya gitmek. Mesela go shopping al. Aa, ilginç değil mi bak şimdi? Swim yüz. Swim ing aldığı zaman bir daha M'yi tekrarlatıyor bak. Swimming oluyor. Shop alışveriş. Shopping derken pardon bir şeylik oldu. Neyse. Shop alışveriş ama ing eki aldığı zaman her neyse. Shop ing eki aldığı zaman gördüğün gibi iki kere yazman gerekiyor P'yi. P'yi bir daha yazman gerekiyor, tamam mı? Her neyse. Ee, onlar şeysiz ayrıntılar. Bunu hallettikten sonra şöyle bir şey diyelim. E mesela ama şu var bak şimdi. Go ile ilgili başka bir şey var yalnız. Ayrıca şunu şöyle bir şey yapalım. Bunlar e, şeydirler yani e, bunlar konunun biraz dışında kalan şeyler, açıklamalar. O yüzden böyle yaptım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Mesela başka bir konunun dışında kalan bir şey daha yapalım. Go ile şöyle bir şey. I will saçmaladım ya. Neyse. Go for a walk. Yürüyüşe çıkacağım. Şimdi bu ani bir karar. Kafan bozuldu. Evin içinde bağırıp çağırmak istemiyorsun. Ne yapman lazım? Yürüyüşe çıkacağım dedin. Olur da olur. İyi de olur. Zannediyorum Denktaş öyle bir şey yapıyordu. Denktaş'a şey sorduklarında işte kırk yıldır evlisin, bilmem ne kadar zamandır evlisin, nasıl oluyor da böyle şey yapıyorsun? E, karına bağlı bağırmak istediğin zaman yürüyüşe çıkarsın gibi bir şey, bir cevap e, zannediyorum vermişti. Her neyse. E, I will go for a walk. E, şimdi e, nedir olay? E, gideceğim. Bak ben gideceğim. Bu böyle. For a walk, bak yürüyüş için. Bir, bir yürüyüş için yürüyüşe çıkacağım. Gördün mü?
Yürüyüşe çıkmayı da böyle anlatıyorlar. Ne ilginç değil mi? Walk yürü ama yürüyüş şey çıkmak, go for a walk. Ne tuhaf, tekrar ediyorum. Ben bayağı yorulmuşum ya. Bak şimdi. Son beş gün. beş gün önce karar verdik. beş altı gün önce karar verdim. Dedim ki bu bunu yapacağım yani. Çünkü İngilizce dinlemek isteyen insanlar şey vardı filan. Ne yapalım ne yapalım, zaman yok. Zaman yoksa ben video hazırlayayım, siz de seyredin dedim. Olay bu yani. beş altı gün falan önceydi. Başladım beş gün önce. beş gündür video yapıyorum. elli altmış tane video yapmışım. on üçer dakikadır ama yani sonuçta e, şöyledir böyledir yani sonuçta, anladın mı? Yani biraz yorulmuşum. Devam edelim. I will go for a walk. Ee, ne oldu? Ne oldu ya? Ha, yürüyüşe gideceğim. Yürüyüşe çıkacağım. Tamam. Bu, hatırlıyor musun? Burada gizli do vardı. I go e, dan I go. Ben giderim. Gizli do'yu burada görürsün. I do go. Vallahi giderim. Tamam mı? Hatta şöyle bir şey yapalım. I do go. Vallahi giderim. Giderim yani. Onu kaldırıp da will yaptığın anda bitti. Gideceğim oldu. Tamam mı? Değiştirelim. Hatta I'yı kaldıralım burada. You yapalım. You do go. Sen vallahi gidersin yani. You You will go for a walk. Sen yürüyüşe gideceksin. Bu saçma oldu ya. I will go. Tamam mı? Ee, şey yapalım. Yani hmm, daha ne olacak? Ha, I can go. Gidebilirim oldu bak. I can go, gidebilirim. Will git eceyim değil mi? Git eceyim. Gizli do'nun yerine will koyduğun, will koyduğun zaman ecek olmadı mı? Tamam. E, gizli do'nun yerine can koyduğun zaman da gidebilirim oluyor. Git ebilirim. Tamam mı? Mesela e, you. Bak bunu düşündüm de o yüzden you'ya çevirmeye karar verdim. Onu da söyleyeyim. Ama may go. You may go. Hikaye nedir? You may go. Ee, ha gidebilirsin ya. Bak ne ilginç değil mi? You can go. Bu you olsun diye düşün. I can go. Neyse, ben gidebilirim, tamam mı? Bu da sen gidebilirsin. E, bu niye değişik yazılmış? Can ve may. Olay şu. May izin nüansıyla vardır. Aynı bu şunun gibi. Bu da dans ede etmeye, bu da her gün dans edeceğim. Bu da her gün dans edeceğim. Ama niye birinin yerine birini kullanıyorlar? Arada nüans farkı var. Biri ani karar filan falan bence yani ani karar filan. Ötekisi e, niyet. Şimdi öyle nüans. Burada da nüans var. Can Ve may arasındaki nüans farkı şeydir. Can güç yetirmek. Gücünün yetmesi. Tamam mı? Yapabilirim. Gücüm yeter. Fiziksel olarak bazı şeylere gücün yettiği için, bazı şeylere parasal olarak yettiği için, bazı şeylere zamanın olduğu için, zaman zaman yetirebildiğini, zaman bulabildiğin için. Bu yapabilmek. Zaman, para, güç, şu bu bulabilmek. Ve o şekilde yapabilmek. Bu ise izin. You may go. Birisi gidebilirsin diye izin veriyor. Bak, gidebilirsin. İzin veriyorum. Anladın mı? Ee, ya da I may go olsaydı bu, ben gidebilirim, izin aldım. Bak, I may go. Ama aynı zamanda neyse, you may go daha iyi. You may go, gidebilirsin. Ama may aynı zamanda hem izin için kullanılır, ebilmek anlamında, hem de ihtimal için kullanılır. Mesela it may rain. Hatırlıyor musunuz? Rain, yangın yanıyor demek Türkçe'de nasıl saçmaysa rain rains yanlıştır. Bak, rain ya, ya hem, ya, hem yağmur hem yağmak demek. Ama e, yağmur yağıyor nasıl söyleyeceğim ben? Rain, rain yağmur demek. Rains is raining diyemem ki. Hani yağmur yağıyor. Hani being sandviçine rain getirirsem. Neyse. Çünkü hem yağmur hem yağıyor. E yağıyor demek için ne yaparım? Yağmak, yağ, rain. Ne being sandviçini alırım. It is raining anlamında rain is raining diyemem ki yani. İngilizce'de yapamıyorlar ya. Türkçe'de yan, yağmur ya, yangın yan, yanıyor diyemiyorlarsa İngilizce'de yağmur yağıyor diyemiyorlar. Ne tuhaf değil mi? Hiç de tuhaf değil. O yağıyor derler ya da o yağabilir derler. It may rain. It may rain. Yağmur o yağabilir. İhtimal var. Bak, may ihtimal olarak da kullanılıyor. It may rain. Yağabilir. Ha şöyle bir şey de söyleyelim. İlginç olan şu. Mesela eğer see the clouds, look at the clouds, şeylere bak. Bulutlara bak. It is going to rain.
Bulutlara bak. Bak. Look. Neyse, zaman bitiyormuş. Bu da delilli, ispatlı. Bak. Bulutlar gösteriyor ki yağmur yağacak. Görüşürüz.